Yeni araçlar giriyor. Tamam mı? Vekiller her yere yetkili araçlar
Adaletle kalkındık sayende hep ileri. Adaletle kalkındık sayende hep ileri. Mutlu ve umutludur milletin geleceği. Mutlu ve umutludur milletin geleceği.
Şöyle AK Parti'nin sesini, gücünü bütün Akhisar'a duyuralım efendim.
Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü burada bu konunun uzmanları, milletvekillerimiz, adaylarımız burada. Onların konuşmaları uzun süreceği için ben konuşmalarımı fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Çok değerli il başkanım, çok değerli milletvekili aday adaylarımız, AK Parti teşkilatımızın çok değerli kadın kolları, gençlik kolları başkanları, çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, çok değerli genç kardeşlerim, ben de öncelikle sizleri en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün burada 17 ilçede devam eden AK Parti adaylarımızın tanıtım töreni için bir aradayız. Ben öncelikle çok değerli adaylarımızı Akhisar'da görmekten duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Evet, hepimizin malumu olmak üzere 13 yıldır AK Partimiz iktidarda. 13 yıldır AK Partimizin iktidarda oluşunun bu ülke için değerini hep birlikte biliyoruz. Bizim yaptıklarımız sadece siyaseten eleştirilen değerlerdir. Bunun ötesinde taraflı tarafsız herkes AK Parti'nin Türkiye'ye yapmış olduklarını ve Akhisar'a yapmış olduklarını takdir etmektedir. Tabii ki siyasi olarak mutlaka bunlar eleştirilecektir ama ben objektif olarak baktığımızda bunların siyasi ve siyaseten eleştirilerin ötesine geçemediğini görmekteyim.
Biraz önce yansıda biz gelmeden önce de ve şimdi de Akhisar'a yaptıklarımız görülmekte. Bunlar bütün Akhisarlılarla birlikte hep beraber ürettiğimiz değerlerdir. 13 yıldır ben AK Parti iktidarının son 11 yılını Akhisar'da belediye başkanı olarak şahitlik etmekteyim. Akhisar'da yapılanları birebir de çok iyi bilen bir kardeşimizim. Bu başarılarımız bizim tescilli başarılardır. Biz 3 dönemdir Akhisarlıların teveccühüyle belediye başkanlığını kazanıyorsak bu başarılarla ilgili eleştirilerin siyasi eleştiriler ötesine geçmediğinin bir tescili buldu. Tabii biz Türkiye'de olduğu gibi Akhisar'da da çok değer ürettik. Bu değerlerin üretilmesi sırasında hükümetimizin ve 3 dönemdir AK Partili milletvekillerimizin çok önemli katkıları oldu.
Yalnızlığı sevmeyen, hep beraber yürüyen, Tayyip Erdoğan'ın da AK Parti kurulma sürecinin başlangıcı olan Akhisar'a hoş bulduk, hoş geldik, sizler de şeref verdik. Bu yolculuk uzun bir yolculuk. Bu yolculuk Akhisar'ın bağ evlerinde başladı. Biz nereden geldiğimizi biliyoruz, nereye gideceğimizi daha iyi görmeye çalışıyoruz.
Vermiş bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Bugünkü başarının altında o arkadaşlarımızın emeği, katkısı çok büyük. Sözü çok fazla uzatacak değilim. Değerli milletvekili adaylarımız ve milletvekillerimiz var. Sizlerle sohbet edecekler. Ancak Türkiye'nin geleceğiyle ilgili çok ciddi bir seçime gidiyoruz. Her seçim birbirinden daha önemli diyoruz. Evet, bunu niye söylüyoruz? Türkiye tam demokrat bir ülke olamadı. Demokrasiyi tüm kurum ve kurallarıyla henüz yerleştiremedi. Hukuk devleti yolunda çok mesafe kat etti ancak hala eksiklerimiz var. Görüyorsunuz bir kısım şer odakları, hani paralel örgüt denen, çete denen o örgütün mensupları hala bir yerlerde tezgah peşinde. Bu ülkenin istikrarını bozmaya, bu ülkenin huzurunu kaçırmaya gayret ediyorlar. Dolayısıyla da bu seçim de çok önemli.
Çok değerli arkadaşlar, Gençlik Kolları Başkanlığı yaptık. Burada Akhisar'da ve tüm ilçelerde sizlerle beraber olduk. Partinin değişik kademelerinde görev yaptık. En son il başkanı olarak çalıştık. Ve bugün itibariyle de Allah'ın lütfuyla, genel merkezin de takdiriyle milletvekili adayı olarak buradayız, huzurunuzdayız. 9 tane milletvekili adayımız var.
Hakikaten hepsi birbirinden değerli. Bundan önceki milletvekillerimiz nasıl sizi mahcup etmedilerse, nasıl sizin başınızı öne eğdirmedilerse, inşallah bu listeyle beraber ben inanıyorum ki sizlerin başını öne eğdirmeyeceğiz. Gece gündüz çalışacağız. Sizlerin dualarına talip olacağız. Milletimizin böylelikle desteğiyle inşallah dosta güven, düşmana korku vereceğiz inşallah hep beraber. Akhisar bizim için önemli. Hakikaten çok önemli. Belediyecilik manasında zaten destan yazdınız. 3 dönemden beri Salih Hızlı Başkanımızın başkanlığında, İsmail Hakkı Şenyiğit ilçe başkanımızla ve ondan önceki bütün ilçe başkanlarımla ve tabii ki kadın kollarımızla, bayanlarımızla, gençlerimizle Akhisar'da kırılması güç bir rekora imza
Ekonomi ve güçlü demokrasi inşa etmek için yola çıktı. Yeter söz milletin, karar da milletin diyerek makus talihimizi yenmek istedi. Türkiye kalkınsın, Osmanlı gibi, Selçuklu gibi olsun veya çağımızda Almanya gibi, Japonya gibi olsun istedi. Yollar, barajlar, köprüler yaptı. Üniversiteler, okullar yaptı. Değerli kardeşlerim, 3 seçim kazandı. Dördüncüyü yaptırtmadılar. Bir gece yarısı askerler darbe yaptılar. Seçilmiş olan bir başbakanı aldılar. Götürdüler, bir er tokatladı kendisini. Kötü bir şekilde muayeneler yaptılar. Bir gece yarısı dar ağacında tarttılar. Siz oy veriyorsunuz, bizi meclise gönderiyorsunuz ve meclisin duvarında bir yazı var. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyerek. Ama o yazı gerçekleşemedi. Neden? Seçilmişlere birileri ortak oldu. Bir, askerler. İki, kirli ve şantajcı medya patronları. Üç, kirli ve şantajcı sermaye patronları. Cem Uzan gibi adamlar Türkiye'de iktidarlara ortak oldular. Ama biz Türkler biliyoruz ki iki şey paylaşılmaz. Bir, kadın paylaşılmaz. İki, iktidar paylaşılmaz arkadaşlarım. Değerli kardeşlerim.
Akhisar beraberlik şehri ve dolayısıyla Akhisar'da diri bir teşkilat var değerli hemşehrilerim. Bu Sağ olun. Biz Akhisar'ımızdan yola çıkarken, AK Parti'mizle birlikte siyaset yaparken, yola çıkarken, bugünkü 3. dönemini kazanan çok değerli belediye başkanımız ve biz veya ekibimizde yer alan diğer arkadaşlarımızın her biri, hiçbir tanesi ne makam için siyaset yaptık, ne mevki için siyaset yaptık, ne şahsımız için siyaset yaptık. Değerli hemşehrilerim, sadece ve sadece Allah rızası için siyaset yaptık. Milletimiz için siyaset yaptık. Bugün de aynı ideallerle siyaset yapıyoruz elhamdülillah. İşte Rabbim de bereketini artırıyor. İşte Rabbim de her geçen gün Akhisar'ın bereketini artırıyor. Bakınız değerli hemşehrilerim, az önce çok değerli arkadaşlarımız bir Akhisar'da yapılanları, yani 2002 öncesini ve 2002 sonrası yapılanları arkadaşlarımız hazırlamışlar. Televizyonda göstermiş zannedersem biz gelmeden önce. Adeta Akhisar'ımızda 2002 yılından sonra Akhisar'ın tarihinden daha çok, daha fazla hizmet yapmışız değerli hemşehrilerim. Bunları kim yaptı diye baktığımızda elhamdülillah işte 2001 yılında yola çıkan AK Parti'mizi kuran kurucu genel başkanımız, adam gibi adam Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu partiyi kurdu ve bu partiye millet sahip çıktı ve işte ondan sonra iktidar oldu ve hizmetler yağmaya başladı elhamdülillah. Evet, değerli hemşehrilerim, işte Akhisar'ımızda yapılanlardan birkaç tane örnek vermek gerekirse 2002-2011 arasını es geçiyorum. 2002 yılında milletvekilliğimizi yapan çok değerli abilerimiz vardı. Onlar Recep Tayyip Erdoğan'da kurucu genel başkanımızla yol arkadaşlığı yaptılar. Manisa'mıza, ülkemize çok güzel hizmetler yaptılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Çünkü niye? AK Parti hizmet için kuruldu. AK Parti millet hizmetkarıydı. O günden bugüne kadar da milletvekilliğimizi yapanlara da huzurunda teşekkürü borç biliyorum. Allah onlardan da razı olsun değerli hemşehrilerim. Zamanımız sınırlı, zamanımız sınırlı. Ben fazla sözlerimi uzatmayacağım ama Akhisar'ımızda yapılanları da anlatmadan geçemeyeceğim 2011 yılından sonra. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Çok değerli Plan Bütçe Komisyonu.
Ama Allah'a şükür şimdi
Bu iktidar döneminde son 6 yıldır dünyanın krizle kasıp kavrulduğu dönemde bile Türkiye'nin her yerinde son 6 yılda 6 milyon insanımıza, gencimize iş bulduk. Onlara ya işe yerleştirdik, yeni tesislerle büyümeye devam ettik. Değerli kardeşlerim, inşallah önümüzdeki dönemde de 7 Haziran'dan sonra da bu hizmetlerimiz devam edecek. Tabii Manisa'mızın her köşesinde bu yatırımlarımızı yaparken Manisa'yı bir bütün olarak kalkındırmak istiyoruz. Tarım